Eski Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Ahmet Türk, Mesut Barzani ile görüştü. Görüşme sonrasında konuşan Ahmet Türk, Başkan Barzani Kürtlerin bir lideridir ve çözüm süreci için elinden geleni yapacağına inanıyorum, dedi. Eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk ve Ağrı Belediye Başkanı Sırrı Sakık, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani ile görüştü. Görüşme sonrasında açıklama yapan Ahmet Türk, Başkan Mesut Barzani Kürtler için önemli bir aktör. Başkan Barzani Kürtlerin bir lideridir ve çözüm süreci için elinden geleni yapacağına inanıyorum, ifadelerini kullandı. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş ve arkadaşlarımızın serbest bırakılması yeniden diyaloğun yolunu açabilir, diyen Ahmet Türk, Başkan Barzani de onların serbest bırakılmasını istiyor, dedi. Ahmet Türk, bizim isteğimiz barış için yeni adımların atılması. Parlamenterlerimiz ve birçok şehirdeki belediye başkanlarımız bugün zindanlarda. Bugün yürütülen bu siyaset Kürt ve Türk halkının geleceği için iyi değil. Bizim isteğimiz siyasette diyalog ve barışın devam etmesidir, diye konuştu. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, iktidarın Kürdistan bölgesi ve Rojava'ya düzenlediği hava harekatını eleştirerek, AKP-MHP iktidarının iddia ettiği gibi Kuzeydoğu Suriye'deki demokratik yönetim modeli Türkiye için bir tehdit değildir. Halkların ortak geleceği açısından asıl tehlike, AKP'nin dayattığı savaş politikalarıdır, dedi. Buldan, partisinin meclis grup toplantısında yaptığı konuşmada, Antep'in Karkamış ilçesindeki saldırıda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve sabır, yaralılara acil şifa diledi. Son zamanlarda yaşanan saldırıların tesadüf olmadığını belirten Buldan, ortada aydınlatılması gereken yığınla soru işareti bulunduğunu söyledi. Buldan, iktidara, bu oyunlar tutmayacaktır, diye seslendi. Buldan, AKP-MHP iktidarının iddia ettiği gibi Rojava'daki demokratik yönetim modelinin Türkiye için tehdit olmadığını kaydetti. Buldan, 25 Kasım'ın, kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olduğunu anımsatarak, partisinin kadınlara, adalet, eşitlik, kadın mücadelesini başarıya ulaştırma sözü verdiğini anlattı. Dinleyicilerin kadınlardan oluştuğu grup toplantısına, kadın milletvekillerinin yanı sıra, barış anneleri, adalet nöbetindeki anneler ve sivil toplum kuruluşlarından kadınlar da katıldı. Pervin Buldan özetle şöyle konuştu.
Kuzey ve Doğu Suriye sivil yerleşim bölgelerine yönelik gerçekleştirilen hava operasyonu ve saldırıların hemen öncesinde Taksim'de yaşanan karanlık patlama kesinlikle tesadüf değildir. Ortada aydınlatılması gereken yığınla soru işareti vardır. Bu karanlığı açıklığa kavuşturmak yerine savaş siyasetine sarılan iktidara çok net bir şekilde söylemek isterim ki bu oyunlar tutmayacaktır. AKP-MHP iktidarının iddia ettiği gibi Kuzeydoğu Suriye'deki demokratik yönetim modeli Türkiye için bir tehdit değildir. Halkların ortak geleceği açısından asıl tehlike, AKP'nin dayattığı savaş politikalarıdır. Kuzey ve Doğu Suriye'den ellerinizi çekin. Buradan açık bir şekilde söylüyorum, Kuzey ve Doğu Suriye halklarına, Kürt halkına, kadınlara yaşattığınız bu savaştan ve yıkımdan size asla bir iktidar çıkmayacaktır. Bunu çok net bir şekilde ifade ediyorum. Bu savaş politikalarına derhal son verin. Sorunların çözümü diyalog ve müzakerededir, demokratik barışçıl adımlardadır. Çatışma ve şiddet politikasıyla bugüne değin çözülebilen tek bir sorun olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu yanlıştan bir an önce vazgeçilmelidir. Suriye halkları üzerinden elinizi çekin, Kuzey ve Doğu Suriye'den elinizi çekin. Bu savaş politikalarına sessiz kalanlara ve de alkış tutanlara da diyorum ki, seçim öncesi sahneye konulan bu büyük oyunu hepimizin görmesi gerekiyor. Bu oyunun bir parçası değil, hep birlikte karşısında olalım. Bu savaş çığırtkanlığına karşı biz HDP olarak sonuna kadar demokratik çözümde, demokratik müzakerede ısrar etmeye devam edeceğiz. Bu ülkenin ve halkların savaş çatışma şiddetle cenderesine alınmasına asla izin vermeyeceğiz. Tüm demokratik kamuoyuna, tüm toplumsal kesimlere, vicdanlı insanlara, barışı isteyen herkese sesleniyorum, hep birlikte bu savaş politikalarının karşısında olalım, demokratik çözümün yanında olalım. HDP eş Genel Başkanı Pervin Buldan, Erzurum'da da milletvekili çıkaracağımız bir potansiyelimiz var. Erzurum'dan da milletvekili arkadaşlarımızı mutlaka seçeceğiz. Şu anda anketler bizi %15'in üzerinde gösteriyor ama biz rehavete kapılmıyoruz, gece gündüz çalışıyoruz, dedi. HDP eş Genel Başkanı Buldan, Erzurum'un Karayazı ilçesinde düzenlenen mitingde konuştu. Mitinge, HDP milletvekilleri Hüda Kaya ve Murat Çepni de katıldı. Karayazı'nın açlığın, yoksulluğun ve sefaletin en derin yaşadığı yerlerden birisi olduğunu belirten Buldan, kendi geleceklerini garanti altına alan AKP-MHP ittifakı halkın geleceğiyle ilgilenmiyor. Halk yoksulluk mu yaşıyor, açlık mı yaşıyor, sefalet mi yaşıyor umurlarında değil.
Onları ilgilendiren tek şey HDP'nin varlığı ve kendi gelecekleri diye konuştu. HDP'nin haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı mücadele ettiğini ifade eden Buldan, bunun için bizimle bu kadar uğraşıyorlar. Bunun için cezaevleri HDP'liyle dolu. Bunun için bütün belediyelerimize kayyım atadılar. İşte bunun için HDP'ye kapatma davası açtılar. Bunun için Kobani Kumpas davasını yürütüyorlar. Bunun için vekillerin dokunulmazlıklarını kaldırmayı gündemlerinden düşürmüyorlar. Neden? Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi rejiminin önünde tek engel HDP'dir. Ama şunu bilsinler ki engel olmaya devam edeceğiz. Onlara biat etmeyeceğiz, asla diz çökmeyeceğiz. Bu kadar rahatsız olmalarını elbette ki anlıyoruz. Çünkü HDP onların önündeki en büyük engel olmaya devam edecek, dedi. Bu ülke faili meçhulleri unutmadı, unutmayacak. İsim vermeden İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e eleştiriler yönelten Buldan özetle şöyle konuştu, ancak altılı masada da bize saldıranlar var. Dün bir açıklama yaptım Ardahan'da, bunun üzerine bana bir cevap yazdılar. Söylemeye devam edeceğiz. Bu ülke faili meçhulleri unutmadı, unutmayacak. Bu ülke köy yakmaları yıkmaları unutmadı, unutmayacak. Bu ülke 12 Eylül dönemlerinde işkence tezgahlarında Kürtlere uygulanan zulmü unutmadı, unutmayacak. Kürtlere dışkı yedirildiğini unutmadı, unutmayacak. Hiç kimse 90'lı yılların kabadayılığına soyunmasın, 90'lıların ve geçmişin unutulmasına izin vermeyeceğiz. Onlar da bu kurnazlığı yapmasınlar. Kürtler her zaman geçmişi hatırlar. Bundan sonra da hatırlayacak. Biz artık 90'lı yılları yaşamak istemiyoruz. Biz 90'lardaki faili meçhullerin tekrardan bu ülkeye gelmesine asla izin vermeyeceğiz. Çünkü bizim yolumuz demokrasi yoludur, bizim yolumuz barış yoludur, bizim yolumuz adalet yoludur. Bu ülkeye adaleti de barışı da özgürlükleri de getireceğimizi buradan bir kez daha ilan ediyoruz.